Dokunduğunuz her şeyin altına dönüştüğünü hayal edin. Elinize attığınız her taşın, kopardığınız her çiçeğin saf altına dönüştüğü sınırsız bir zenginlik. Kulağa harika bir süper güç gibi geliyor, değil mi? Peki ya bu güç bir lütuf değil de en korkunç lanetiniz olsaydı? Bugün mitoloji tarihinin en trajikomik figürlerinden birinin Anadolu topraklarında yaşamış Frigya Kralı Midas'ın hikayesine yolculuk yapacağız. Onu sadece açgözlülüğüyle değil, aynı zamanda korkunç bir sırrı saklamak için verdiği komik mücadeleyle de tanıyacağız. Peki bir kralı tarihin en büyük derslerinden birini almaya iten neydi? Ve zenginliğin zirvesindeyken onu tüm krallığa rezil eden o büyük sır neydi? Gelin Kral Midas'ın altın arzusunun ve kulaklarını saklama çabasının ardındaki inanılmaz hikayeyi birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlayalım. Her şey, şarap ve eğlence tanrısı Dionysos'un bilge ama yaşlı yoldaşı Satir Silenus'un Midas'ın gül bahçelerinde kaybolup sızmasıyla başlar. Midas'ın adamları onu bulur ve kralın huzuruna getirir. Ancak Midas ona bir esir gibi davranmak yerine on gün on gece süren şölenlerle onu ağırlar, en iyi şekilde misafir eder.
Bu cömertliğinden çok etkilenen Dionysos, Midas'a bir ödül olarak ne dilerse yerine getireceğini söyler. İşte Midas, o an tüm hayatını değiştirecek o meşhur dilekte bulunur. Dokunduğum her şeyin altına dönüşmesini diliyorum. Dionysos, bu dileğin ne kadar tehlikeli olduğunu bilse de sözünü tutar ve Midas'ın arzusunu gerçekleştirir. Midas yeni gücüyle sarhoş olur. Sarayının bahçesindeki güllere dokunur, anında altın güller olur. Bir meşe dalına dokunur, o da som altına dönüşür. Zenginliği artık sınırsızdır. Ancak kutlama için sofraya oturduğunda korkunç gerçekle yüzleşir. Eline aldığı ekmek, ağzına götürdüğü şarap, hepsi anında katı birer metale dönüşür. Açlık ve susuzluk kapıdadır.
En büyük darbe henüz gelmemiştir. Midas'ın kederini gören sevgili kızı onu teselli etmek için koşup boynuna sarılır. Ve o an kralın en değerli varlığı, biricik kızı da gözlerinin önünde soğuk, cansız bir altın heykele dönüşür.
Midas, dünyanın en zengin ama aynı zamanda en sefil insanı olmuştur. Çaresizlik içinde Dionysos'a yalvaran Midas, bu lanetli hediyeyi geri alması için yakarır. Dionysos ona acır ve kurtulması için Paktolos Nehri'nin, bugünkü Sarpçayı, kaynağına gidip orada yıkanmasını söyler. Midas denileni yapar ve lanet bedeninden akıp nehrin sularına karışır. O günden sonra Paktolos Nehri'nin kumları hep altın renginde parıldar ve Midas hayattaki en değerli şeylerin parayla ölçülemeyeceğini acı bir şekilde öğrenir.
Altın dokunuş lanetinden kurtulan Midas'ın artık daha bilge bir kral olması beklenirdi. Materyalist arzulardan arınmıştı ama görünüşe göre müzik zevki pek de gelişmemişti ve bu zevksizliği ona yeni bir utanç getirecekti. Hikayeye göre müzikle sanat tanrısı Apollon'la kırların ve çobanların tanrısı Pan arasında bir müzik yarışması düzenlenir. Apollon gümüş liriyle tanrısal melodiler çalarken Pan basit kavalıyla neşeli ama sanatsız ezgiler üfler. Yarışmanın hakemi olan dağ tanrısı Tmolus tereddütsüz bir şekilde Apollon'u galip ilan eder.
Ancak dinleyiciler arasındaki Kral Midas bu karara itiraz eder. Pan'ın müziğinin daha güzel olduğunu söyleyerek büyük bir gaf yapar. Bu küstahlığa ve zevksizliğe sinirlenen Apollon Midas'a döner ve şöyle der: Böylesine kötü bir müzik zevkine sahip kulaklar insan kulağı olmayı hak etmiyor. Ve o an Midas'ın kulakları uzar, kıllanır ve bir eşeğin kulaklarına dönüşür.
Utancından kahrolan Midas bu korkunç sırrı herkesten saklamak için sürekli büyük bir başlık takmaya başlar. Ancak bir kişi bu sırrı bilmek zorundadır. Onu her gün tıraş eden berberi. Midas, berberine sırrı kimseye söylememesi, aksi takdirde onu öldüreceği konusunda yemin ettirir.
Fakat bu sır berber için dayanılmaz bir yüktür. İçinde tutamadığı bu dedikodu adeta onu hasta eder. Sonunda bir çare bulur. Issız bir nehir kenarına gider, bir çukur kazar ve sırrını toprağın derinliklerine fısıldar. Kral Midas'ın eşek kulakları var. Ardından çukuru kapatıp rahatlamış bir şekilde evine döner. Ancak o çukurun olduğu yerde bir süre sonra sazlar yeşerir. Rüzgar estikçe bu sazlar sallanır ve berberin fısıldadığı sırrı tüm dünyaya yayar. Kral Midas'ın eşek kulakları var. Kral Midas'ın eşek kulakları var. Ve böylece kralın büyük sırrı herkes tarafından öğrenilir.
Kral Midas'ın bu iki hikayesi bize binlerce yıldır geçerliliğini koruyan iki önemli ders verir. Altın Dokunuş hikayesi, açgözlülüğün tehlikelerini ve hayattaki gerçek zenginliğin sevdiklerimiz, sağlık ve mutluluk gibi satın alınmayan değerler olduğunu hatırlatır. Eşek kulakları hikayesi ise kibrin, kötü muhakemenin bedelini ve en önemlisi gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkma huyu olduğunu mizahi bir dille anlatır. Midas'ın hikayeleri bize sahip olduklarımızın değerini bilmemiz ve verdiğimiz kararların sonuçlarını düşünmemiz gerektiğini fısıldar. Belki de hepimizin içinde biraz Midas vardır. Bazen daha fazlasını isteyen, bazen de yanlış kararlar alıp bunu saklamaya çalışan. Önemli olan derslerimizi onun kadar acı yollardan öğrenmemek. Kral Midas'ın trajikomik hikayesine yaptığımız bu yolculuğu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve mitolojiye dair daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bir sonraki hangi mitolojik karakteri incelememizi istediğinizi bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler.